CEEK VR Metaverse, müzik sanatçılarını, sporcuları ve diğer dijital içerik yaratıcılarını doğrudan sanal dünyalardaki hayranlarına bağlayan bir DeFi platformdur. CEEK VR, birinci sınıf ortaklar için sanal gerçeklik, yani VR deneyimlerinin çok kanallı dağıtımı için donanım, yazılım geliştiricisi ve dağıtıcısıdır. CEEK sanal gerçeklik platformu ve patentli kulaklıklar kullanılarak birkaç VR içeriği kanalı sağlar. Bu içerikler hem orijinal olarak oluşturulmuş hem de profesyonel olarak lisanslanmıştır. CEEK VR, Universal Music, Apple, T-Mobile ve Baptist Health gibi dünyaca ünlü endüstri liderleriyle ortaklık içindedir. CEEK'in patentli VR paketleri şu anda Best Buy ve Target dahil olmak üzere büyük perakendeciler aracılığıyla satılmaktadır ve bugün piyasadaki en iyi mobil kullanıma hazır VR donanım cihazlarından biri olarak geniş çapta kabul görmektedir. CEEK, blok zinciri için üst düzey sanal gerçeklik uygulamasıdır. Şu anda da süper yıldızlardan bazılarıyla ortaklıklara sahiptir. CEEK VR'ın Universal Music ile ortaklığı, kullanıcılarına Bon Jovi, Katy Perry, Lady Gaga ve daha fazlası dahil olmak üzere çeşitli sanatçılarla canlı performanslar için hak sağlıyor. CEEK'in önde gelen sanatçılar ve plak şirketleriyle yaklaşan yayınları da mevcut. CEEK, sahip olduğu patent ödüllü sanal etkinlik akış platformu ile içerik oluşturucuların tüm dünyadaki izleyicilere ulaşmasına imkan sağlayarak içerik oluşturucuların çalışmalarından para kazanmalarını sağlar. CEEK'in NFT Marketplace'i birden fazla dijital gerçeklik ortamından geçerek dijital öğelerin gerçek mülkiyetine olanak tanıyacak. Cheekers, nadir ve sınırlı dijital ve fiziksel ürünler tutabilir. Cheekers, en sevdikleri ünlülerin içeriğine, deneyimlerine ve daha fazlasına özel erişime sahip olacak. Müzik hakları sahipleri ve yayıncıları CEEK merkeziyetsiz oynatıcıda yayınlanan dijital varlıklar üzerindeki telif haklarını, temettülerini takip edebilirler. CEEK şu anda bir tiyatro, konser arenası, spor kompleksi, hangout salonu ve daha fazlasını içeren CEEK City içinde bulunan sanal gerçeklik ile entegre bir dizi sürükleyici VR deneyimi sunuyor. CEEK'in platformu, CEEK blok zincirindeki biletlerin ve dijital varlıkların satışlarını izleyip doğrulayabilen içerik oluşturucular için akıllı biletlerin tokenlaştırılması sağlar.
Bu bir defterdeki değişmez veriler aracılığıyla içerik oluşturuculara telif hakkı ödemelerini sağlar. Ayrıca Ceekers nadir bulunan koleksiyonları toplayabilir, en sevdikleri gruplara benzersiz erişime sahip olabilir ve dünyanın dört bir yanından içerik oluşturucuların dijital varlıklarında yayıncı hak sahibi olabilir. Blockchain Kongresi, üyeler ve tanıklar tarafından oy onayı için çeşitli teklifler sunmak üzere atanan CEEK bünyesinde oy kullanan bir grup üyedir. Bu, Proof of Stake yani hisse senedinin kanıtıdır. Blok zincirinde çalışan fikir birliği motorudur ve herkesin sesinin duyulmasını sağlar. Sonuç olarak her CEEK token sahibi, gerçek dünyaca ünlü konserler, ödül gösterileri, teknoloji sohbetleri, hayır amaçlı bağış toplama etkinlikleri, spor etkinlikleri, VR ticareti, sınıfta öğrenim ve çok daha fazlası için sanal gerçeklik alanına katılabilecek. Binance Smart Chain'de akıllı sözleşme yönetimi aracılığıyla dünya çapında da bir fırsat oluşturacak. Artık CEEK projesinin ne amaçla ortaya çıktığını, ne olduğunu ve gerçek hayat ile blockchain teknolojisini nasıl bağladığını biliyorsunuz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki bilgilendirici videomuz için bizi takip edebilirsiniz.